Saray çevreleri dolar zengini olduğu için kimsenin umurunda değil. Ancak milletin büyük çoğunluğu yoksulluk içinde yaşam mücadelesi veriyor. seksen altı milyon borç içinde, sefalet içinde. İktidar yandaşlarının gelirleri her gün katlanırken millet yıllardır acıyı bal eylemeye devam ediyor. Kredi kartı ile yapılan ödemelerde önceki yılın aynı dönemine göre büyüme oranı yüzde yüz yirmi dört. Banka kartı ile yapılan ödemelerde yüzde yetmiş sekiz olurken ön ödemeli kartlar için yapılan ödemelerde ise bu oran yüzde yüz yirmi sekiz oldu. Bankaların bireysel kredi ve kredi kartları nedeniyle vatandaşlardan olan alacakların bakiyesi beş on iki Ocak haftasında yirmi yedi milyar lira artarak iki trilyon yedi yüz seksen milyar liraya çıktı. Tüketicilerin banka borcu son dört haftada yüz elli iki milyar lira arttı. Artık milletin ne sabrı ne de dayanma gücü kaldı. Tablo çok net. Saray iktidarı emeklisinden asgari ücretlisine, memurundan üniversite öğrencisine, çiftçisinden gencine kadar herkesin yaşam kalitesini, umudunu, hayallerini elinden aldı.